Mutfakta yemek kokusu kalmaması için ne yapmalıyım? Pişirme sırasında aspiratörü aç, mümkünse çapraz havalandır yap, kapak, yağ sıçratmaz kullan. Sonrasında on ila on beş dakika havalandır ve aspiratör karbon filtresini düzenli değiştir. Beğen ve abone ol. Balık, kızartma kokusunu nasıl azaltırım? Pişirme esnasında limon artı tarçın artı karanfil ile, simmer pot, kaynat, fırında pişirmeyi tercih et, kapıyı kapalı tut ve pişirme biter bitmez evi havalandır. Buzdolabı kokusunu nasıl yok ederim? Haftalık sızıntı temizliği, kapak kontası silimi, içeri aktif kömür ya da açık bir kapta karbonat koy. Keskin kokuluları hava geçirmez kapta sakla, damlalığı kontrol et. Lavabodan gelen gider kokusu için ne yapayım? Sifon, U-trap, kurumuşsa bir litre su dök, az miktar bitkisel yağ buharlaşmayı yavaşlatır. Düzenli sifon temizliği, çöp kovasına karbonat serpmekte yardımcı olur. Uyarı, çamaşır suyunu asla sirke, amonya ile karıştırma. Evcil hayvan kokusunu nasıl kontrol ederim? Yatak, örtüleri haftada bir yıka, halıya karbonat serp, on beş dakika süpür, kum kabını günlük temizle, odaları havalandır. Küf, nem kokusunu nasıl engellerim? Nem oranını yüzde kırk, yüzde elli beş aralığında tut, duş sonrası fan, sızıntıları onar, nem alıcı kullan, dolap içlerini aralıklı havalandır. Ayakkabı ve çamaşır kokusu için pratik çözüm. Ayakkabı içine karbonat, aktif kömür poşeti, tabanlıkları havalandır, çamaşırı düzenli yıka, makine tamburunu aylık temizle. Misafir sonrası sigara kokusu nasıl gider? Aktif kömür, karbonat, kahve telvesi içeren kaplar, perde, tekstil havalandır, mümkünse HEPA artı karbon filtreli hava temizleyici çalıştır. Toz ve alerjenleri nasıl azaltırım? HEPA filtreli süpürge, nemli mikrofiber bezle silme, klima, aspiratör, temizleyici filtrelerini düzenli değiştir, girişte paspas ve ayakkabıyı kapıda çıkar. Odayı hızlıca nasıl ferahlatırım? beş dakika on dakika çapraz esinti, vantilatörü pencereye doğru konumla, istersen su artı biraz beyaz sirke ile basit bir oda spreyi yap, evcil hayvanlara uygun olduğundan emin ol. Beğen ve abone ol.